Topçu marka 35 kilogram kapasiteli hamur yoğurma makinesi. Elimdeki cihaz dediğim gibi Topçu markadır ama hemen hemen piyasadaki ürünlerin hamur yoğurmalarının %95'i aynı tiptir. %95'i. Çalışma prensipleri aynıdır çoğunun. Gördüğünüz gibi tek bir kumanda on-off'tur, tek kademe. Açarsınız çalışır, kapatırsınız kapanır. Genelde iki model olarak sunulmaktalar. Şöyle ya 220 volt ev tipi elektrikli ya da daha güçlü motorlu 380 volt sanayi tipi elektrikli olarak üretilmekteler. Bizim elimizdeki cihaz 220 volt ev tipi elektrikli çalışabilir cihazlardandır. Gıdaya temas eden tüm bölümleri paslanmaz çelikten imal edilmiştir. Gördüğünüz hamur yoğurma kazanı, teknesi, üzerindeki hamur yoğuran çatalı paslanmaz çelikten imal edilmiştir. Bu cihazda ve yine çoğu hamur yoğurma makinesinde kazan otomatik olarak dönmemekte, sadece çatal dönmektedir. Ama zaten içinde ağır hamur olduğu zaman makine çalışırken kazan da kendiliğinden dönüyor. Ürünümüz elektriğe bağlı. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım beraber. Gördüğünüz gibi tek kademe kumandayı sağa çevirdim ve cihaz çalışmaya başladı. Kumandayı tekrar çeviriyorum ve kapanıyor. Çalışma prensipleri bu kadar basittir. Komplike cihazlar değiller. Sormak istediğiniz herhangi bir soru, aklınızda herhangi bir soru işareti varsa yorum kısmına yazabilirsiniz.